Thodex kripto para vurgunu ile ilgili soruşturma yurt dışına uzamış durumda. Dünyaca ünlü kripto para borsası Binance'e para aktarıldığını belirten savcılık şüphelilerin buradaki kripto paralarına el konulmasını talep etti. Daha fazla detay alalım, neler yaşanıyor diye soralım. Muhabir arkadaşım Melis Coşan'a. Melis, hoş geldin yayına, söz sende.
Thodex kripto para soruşturmasında gelişmeler, yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturmada birinci şüpheli olan Faruk Fatih Özer'in nerede olduğu ve şüphelilerinin zararlarının nasıl giderileceğine dair çalışmalar tüm hızıyla devam ettiğini aktaralım. Bu kapsamda da soruşturma kapsamında en çok merak edilen Faruk Fatih Özer'in nerede olduğu sorusuydu. Faruk Fatih Özer'in Arnavutluk'ta olduğu tespit edildi ve Arnavutluk'tan da iadesi talep edildi. Ayrıca Faruk Fatih Özer'in de içinde bulunduğu tüm şüphelilerin dünyaca ünlü bir kripto para borsasına para yatırdıkları belirlendi. İşte bunun için de savcılık bu doğrultuda hareket ederek şüphelilerin dünyaca ünlü bu kripto para borsasındaki paralarına el konulmasını talep etti. İşte bunun için de yurt dışı borsası ile yazışmalar yaptı. Ayrıca Faruk Fatih Özer'in kardeşi Gökhan Özer'in de içinde bulundu. 6'sı tutuklu ve hakkında adli kontrol bulunan 27 şüphelinin olduğu dosyada tüm şüphelilerinin parasına el konuldu. Bu konulan para miktarı ise tam 30 milyon 100 bin 78 lira. Ayrıca savcılık Vergi Dairesi Başkanlığı'yla da temas haline geçti. Şirketin vergi kaçırıp kaçırmadığı ya da hileli işlem yapıp yapmadığına dair konularda mütalaa ve teknik rapor düzenlenmesini de talep etti. Savcılık tüm bu soruşturmalardan, yazışmalardan gelecek olan cevapla birlikte Thodex'te mağdur olan 1500 mağdurun zararlarının tespiti de yapılması da bekleniyor diyelim. Sözü tekrar stüdyoya bırakalım.